Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. İngiltere Başbakanı Johnson Rus hükümetine yüklendi. İngiltere Başbakanı Johnson, Rusya'nın Ukrayna'da kimyasal silah kullanabileceği haberlerine ilişkin bu onların oyun kitabından çıktı dedi. Rus hükümeti alaycı ve barbar dedi. Rakipleri veya Amerikalılar tarafından depolanmış kimyasal silahlar olduğunu söylemeye başlıyorlar dedi. Korkarım ki kendileri kimyasal silahları yerleştirdiklerinde bir tür sahte hikayeye sahipler. Bunu yapmaya hazırlar. Suriye'de gördünüz. İngiltere'de bile gördünüz. Sadece zaten yaptıkları şeyin bu olduğuna işaret ediyorum. Korkarım bu alaycı, barbar bir hükümet ifadelerini kullandı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmelere ilişkin S K Y News'e açıklamalarda bulundu. Ukrayna'nın Mariupol kentindeki doğum hastanesinin Rus Silahlı Kuvvetleri tarafından bombalandığının hatırlatılarak, Batı'nın sivillerin ölümünün önüne geçilmesi için ne zaman müdahil olacağı sorusuna Johnson, Mariupol'da olanlar Putin'in tüm medeni davranış normlarını reddetmeye hazır olduğunu ve Rusların ne tür bir alaycılık içinde olduğunu gösteriyor yanıtını verdi. Johnson, İngiltere'nin şu anda ekonomik yaptırımlarla Putin rejimi ve etrafındakiler üzerinde var olan baskıyı artırdığının da altını çizdi.